Amenna söyledik, hem ikrar ettik, erenler bezminde la şekçesine. Bağı marifette yetiştik bittik, buğ aldık bir gülden çiçekçesine. Gel gönül arif ol, haddini bilsen, semidir, basirdir, etme şek güman. El hakku ezharun mineşşems iken, sofu inad eder eşekçesine. Söylesem kelamım gelmez takrire, nutki derunumuz sığmaz tefsire. İman ettik, ikrar verdik bir pire, er evladı eriz gerçekçesine. Mirati sözlerim gizli muamma, ulul ebsar olanlara hüveyda. Elsiziz, belsiziz, dilsiziz ama gezeriz alemde erkekçesine.